I kinda like you.
Merhaba Otomotiv T V izleyicileri. Automechanika İstanbul röportajları devam ediyor. Gerçekten çok güzel bir fuar. Herkes çok memnun. Şu an yedinci holdeyiz. Alman pavilyonundayız ve Winkel'in standı yanımızda. Şu ülke satış müdürü Taner Bey var. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler. Sağ olun Cengiz Bey. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Kırmadığınız bu röportajı verdiğiniz için de.
Ne demek, şeref duyarız.
Sağ olun, sağ olun. O zaman Otomotiv T V izleyicileri için sizi kısaca bir tanıyalım.
Tabii ki. İsmim Taner Çetin. Ee, yaklaşık on beş senedir otomotiv sektöründe kimyasal grubunda hizmet veren firmalarda çalışıyoruz, ithalat firmasında. iki bin yirmiden beri de Winkel'de e, çalışmaktayım.
Hı hı.
Yine otomotiv organizasyonunda Türkiye Satış Müdürü pozisyonunda görevimi icra etmekteyim.
Hı hı.
WINKEL G M B H bir Alman şirketi.
Hı hı.
Biz de yaklaşık yirmi yıldır Türkiye'de distribütörlüğünü yapıyoruz.
Hı hı.
Zaten sizin de bahsettiğiniz gibi Almanya pavilyonu. Burada da e, hem Türkiye hem de yurt dışından gelen misafirlerimize elimizden geldiği kadarıyla ürün kalitemizden, performanslarından ve e, ürün farklılıklarımızı aktarmaya çalışıyoruz.
Yani kısaca biraz ürünlerden bahseder miyiz? Hani böyle başlıklar altında.
Aslında bizim ürün grubumuzdan bahsetmek istersek şöyle söyleyeyim. Ürün paletimizde yaklaşık yedi yüz kalem ürün var.
Hı hı.
Ee, ben otomotiv yönettiğim için otomotivde de yaklaşık iki yüz iki yüz elli kalem ürün ve her gün aileye yenileri ekleniyor ki şu anda pasta polish grubu yeni ürün grubumuz.
Hmm, çok güzel.
Şu anda fuarda da tanıtımına başladık.
Evet, yeni ürün. Biz onu gösterelim.
Size evet ilk, ilk de size <laughs> nasip oldu.
<laughs> Nasip oldu.
Ee, burada da posteri var zaten. Uygulamaları falan yapıldı.
Çok güzel.
İnşallah e, bu ayın sonuna kadar da stoklarımıza tamamen girecek. Almanya'dan şu anda yüklemeler yapılmaya başlandı. Ee, biz de burada hem aerosol dediğimiz temizleyici, yağlayıcı grubu, e, silikon ve e, silikon sızdırmazlıklar, kaporta grubu sızdırmazlıklar, anaerobik dediğimiz e, sızdırmazlık ve cıvata kenetleyicileri, diğer taraftan araç yakıt katkı sistem temizleyicileri, e, antifriz grubu, cam sabunları, sprey boyalar, yani çeşit çeşit o kadar çok ki yani <laughs> tabii geniş bir yelpazemiz var.
Hı hı. Hı. Yok yok. Yani demin de bahse-, bahsettiğin gibi bayağı bir çeşit var. Çok güzel. E sonuçta bir de e, Alman garantisi altında, Alman kalitesi altında.
Tabii. Üçüncü şahıs sigortalı ürünlerimiz zaten.
Aa, çok güzel, harika bir şey.
Yani ürünlerimize kullanımla ilgili herhangi bir sıkıntı olmadıktan sonra e, üründen kaynaklı her türlü sorunda biz zaten ürünümüzün arkasındayız.
Süper, harika. Peki gelelim Automechanika İstanbul'a. Gördüğümüz kadar herkes çok özlemiş fuarı. Yani fuarda herkes mutlu.
Evet. Maskesiz gezmeyi de çok özlemiş.
Evet, o da çok güzel.
Evet.
Bir de insanlar hakikaten şey özlemişler, birbirine dokunmayı. Yani burada aslında bir nevi kendi müşterilerinize de bir araya geliyorsunuzdur.
Kesinlikle.
Yeni müşteriler de ediniyorsunuzdur. Peki Automechanika İstanbul ilk gün nasıl geçti sizin için?
Çok yoğundu.
Hı hı.
Hatta siz de biraz önceki kamera arkasında konuşurken yani ilk defa yirmi dakika böyle sakin kaldık.
Evet, konuştuk.
Ee, özellikle yurt dışı, evet çok sağ olun.
Onu da bize ayırdınız.
<laughs> Ee, şöyle söyleyeyim, yurt dışı misafirleri çok yoğun. Zaten beklenen bu perşembe, cuma günleri genelde yurt dışından gelen misafirler oluyor.
<laughs> Daha çok çözüm, sonuç odaklı bir ziyaretçi oluyor.
Ee, ilgi de çok yoğun. Evet. Şunu gördüm ben, e, hakikaten zor bir kaç yıl geçiriyoruz üst üste geçirdiğimiz, işte pandemiyle başlayan ve bugün de tedarikle ilgili veya savaşla ilgili inanılmaz sıkıntılı bir dönem yaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bahsettiğiniz gibi insanlar özlemiş aslında.
Evet.
İnsanlara dokunmayı özlemiş, ticaret yapmayı özlemiş, yani muhabbet etmeyi özlemiş biraz da.
Aynen.
Ama burada gördük ki herkes yani tam da söylediğimiz gibi muhabbete gelmemiş, ticaret yapmaya gelmiş.
Tabii.
Ürünler çok ilgili, insanlar çok ilgili ürünlere kalitesini öğrenmeye çalışıyor, farklılığını öğrenmek istiyor. Eskiden otomotivde şöyle bir şey vardı, müşteri direkt fiyat sorardı.
Direkt değil mi?
Şimdi fiyat sormuyor.
İlk. Değil mi?
Çünkü ürüne ulaşmak da hakikaten zor.
E artık şu anda zaten son dönemde ürün bulmak çok zor.
Çok zor.
Tedarik inanılmaz zor çünkü.
Aynen öyle. Bizim kendi fabrikamızdan bize yetişmeyen ürünlerimiz var. Düşünün Cengiz Bey. Yani üretimi biz de, evet dünyaya da üretim yapıyoruz. Planlamamızı almışız ama ham maddede bazen ulaşamamamızdan dolayı üretim de aynen öyle.
Çünkü genelde olan bir problem zaten bu.
Ama çok şükür yani fuar olarak şunu söyleyebilirim. Şu anda gayet iyi gidiyor.
Maşallah, maşallah.
İnşallah e, tüm katılımcılar için de geçerli olur bu.
İnşallah.
Ve dönüşleri de çok iyi olur inşallah.
Peki bir küçük bir haber var mı? Yeni bir şeyler, fabrika açılıyor mu?
Şöyle söyleyeyim, sizle daha önce konuşmuştuk zaten.
Yer değişikliği mi var? Evet, bildiğim için dedim hani bir sorayım.
Evet. Biz aslında geçtik yeni yerimize.
<laughs> Hayırlı olsun.
beş bin metrekare kapalı bir alanımız var. Şu anda ofislerimiz taşındı. Ofis katlarımız faal. Ee, depolarımız da en kısa zamanda geçecek oraya. Ki sizi de orada inşallah ağırlayacağız.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Binamızın dış görselleriyle ilgili çalışmalar devam ediyor.
Hı hı hı.
Ee, yani bizim için çok iyi oldu. Hem otomotiv bölümü hem endüstri bölümünü tek çatıya topladık.
Evet. Bir araya almış oldunuz.
Aynen. İkinci ve bir de antrepomuz var. Onlar devam edecek. O, çünkü ürün grubumuz çok fazla olduğu için. Biz en, en azından ofis katlarımızı birleştirmek istiyorduk. Bir de e, ülke içerisindeki sevkiyatlara aynı depo çıkışını yapmak istedik.
Sonuçta bir sinerji olacaktı.
Aynen öyle.
Beraber olunca daha hızlı oluyor ve daha güçlü oluyor.
Ee, ama ikinci hani üretimle alakalı şöyle söyleyebilirim. Bizim Almanya'daki fabrikamızdan belki bir parkuru, Çerkezköy'de bir alanımız var. Şu anda arsa.
Oraya almayı düşünüyorsun. İnşallah.
Ee, bu orta vadede planımız. Sanırım ilk beş yıl içerisinde orada bir üretimimiz olacak.
Tekrar hayırlı olsun inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir fuar olmasını diliyorum. Bol kazançlı, hayırlı olsun.
İnşallah hepimize.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah hepimize. Çok teşekkür ederim Cengiz Bey.
Sağ olun.
Görüşürüz. Çok sağ olun.
İyi fuarlar. Evet değerli Otomotiv T V izleyicileri, Winkel'deydik. Çok güzel bir sohbet oldu. Ee, bizi izlemeye devam edin.